Arkadaşlar, Zübeyir'e meydan okuyorum. Zübeyir bu videoyu izlesin. Bugün, bugün dumbbellları kaldıracağım. Şınav çekeceğim. Mekik falan çekmeyeceğim. Çünkü mekikler zor iş. Ama yakında öğreneceğiz. Babalar. Burada meydan okuyorum Zübeyir'e. Zübeyir benim için bir video çekti. Ben öyle duydum. Yiğitan diye bir şey dedi. Öyle duydum. Okulda kavga edeceğiz. Ben onu döveceğim arkadaşlar. Kavga videosu çekemem. Çünkü bir, bir bisiklet videosu çekmiştim. Abi lütfen bisikletle ön kaldırma videosu çek diye. Seni kırmayacağım. Çektim oğlum. Tamam mı? Kız mısın erkek misin? Yorumlara yaz. Hadi bakayım. Uf. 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 Arkadaşlar ses olmasın diye kapıları kapattım. Annem falan hep e, konuşuyor o yüzden. O yüzden kapıyı kapattım. Oh biraz şuna, şuna. Oh. Oh. Hadi. Oh. Allah. <laughs> Oh. Of. Of. Okulda kavga çıkacak, kesin müdüre gideceğim. Kesin disipline gideceğim. Kesin okuldan atılacağım. Öyle, nöbetçi öğretmen görmezse büyük bir kavga çıkartırız arka. Arka bahçede. Okulun tabi. Evin değil. Evin arka bahçesine kavga çıkartırsam bizim orada polis var. Polis bizi döver. Dövmez de ama yine de kızar. Neden kavga ediyorsunuz der. Vurmaz bir daha yapmaz der. Yapmayın der. Biz de yapmayız. Adam gibi oturup öyle konuşarak hallederiz. Ama okulda olursa büyük bir kavga olur. Yani kardeşim para falan meydan okumayacaksınız. Gidip güçsüz adamlara mı meydan okuyorsunuz? Hayır dersen Zübeyir seni okulda mahvedeceğim. Zübeyir ve Ömer ikiniz de gelin. Abiniz ablanız da gelsin. Dört kişiye birden meydan okuyorum. Zübeyir, Ömer, İbrahim, Sümeyye. Hepinize meydan okuyorum. Arkadaşımız burada bitmişti. Çünkü Zübeyir bana bir video çekti. Orada kendimi duydum. O yüzden çok sinirliyim. Şu an onları dövmek için spor yapacağım.
Ben
Oh.
altı elli geçiyor.
Uf. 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 Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Yiğithan.